Merhaba arkadaşlar, AKİŞ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse analizi için karşınızdayım. Günlük grafiği incelediğimizde güzel bir çanak formasyonu yaptıktan sonra trend devam formasyonudur kendisi. Yükselişine devam edip bu çanağın hedefinde aldığını görüyoruz. Yakın zamana yaklaştıkça bakın burada bir formasyon oluşturup şöyle bir takoz formasyonu oluşturduktan sonra takoz hedefini aldığını ve yükselişine devam ettiğini görüyoruz. Yani yukarı yönlü trendini devam ettiren teknik olarak görüntüsü güzel bir hisse. Sonrasında yeni impuls sonrasında düzeltmesini bu bölgede bir üçgen formasyonuyla yaptığını görüyoruz. Şöyle işaretli, yani çizecek olursak bakınız bir üçgen ya da kanal formasyonu, hatta kanal olarak çizelim daha net olsun. Şu şekilde bir kanal formasyonu, bir bayrak formasyonuyla hareketine devam ettiğini görmekteyiz. Trend devam formasyonları yapıp yoluna devam ettiğini görüyoruz. Şimdi şu hareketten itibaren alırsak hedefinin 16.62 olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunun öncesinde çizmemiz gereken bazı görüntüler var. Bakın arkadaşlar, şuradan bir takoz formasyonunun da oluştuğunu görmekteyiz. Bakın bu şekilde bir takoz içinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. 1 1 2 2'sini tamamlamış. Burada impuls sonrası düzeltmesini yaptıktan sonra yukarı yönlü hareketine devam ettiğini görüyoruz. Şimdi neden bu bölgeye takılmış arkadaşlar? Tekniğin önemi. Bakınız. Buradan çektiğim impulsun düzeltmesi bittikten sonra yaptığı, bakın hareketin yaptığı impulsun sonunda 127.2 extension seviyesine gelip burada tekrar bir düzeltme hareketine girmiş. Şimdi bizim için önemli olan son impulsumuz bakın bu bölge. 127.2 extension seviyesinin 18.56 olduğunu görmekteyiz. Yani 18.56 seviyesi şu an hedeflerinde bulunuyor hissenin. Bakın şöyle tam oturtturalım. Evet. Şimdi Buradaki kanal formasyonunun hedefi ise 16.62 dedik. Buraya fiyat etiketi koyacak olursak bakın 16.62'ye koyduğumda burası hem bu kanalın hedefi küçük harekette, yani şu küçük dalgadan aldığımda hedefi 16.62 olarak görüyoruz. Aynı zamanda kanalın da üst bandına, özür dilerim, takozun da üst bandına denk geliyor. Yani bizim için bu seviye, bu bölge özellikle önemli. Yani bu bölgede bir takip etmemiz gerekiyor hisseyi. Buranın da üstüne çıkarsa yukarı, yani yavaş yavaş buraya gelmeden yukarı yönlü hareketini devam ettirecekse eğer 127.2 extension seviyesi olan 18.62 seviyesi önemli. Şöyle tam yazalım. Bu seviyede bizim takip etmemiz gereken seviye. Yani bu ona 18.62'den bir düzeltmeye girebilir hisse. Çünkü RSI de aşırı alım bölgesine gelmiş. Henüz tam böyle yukarılara çıkmamış ama bu bölgelerde dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat şu an geldiği bölgede teknik olarak sıkıntılı bir durum yok. Neden? Çünkü trend devam formasyonu yaparak yoluna devam ediyor. Bu direnç bölgesinin üstüne kapanış gelmiş. Yani sadece günlük kapanışlar değil, haftalık kapanış da yapmış oldu. O yüzden bu seviyenin üstünde tutunmuş olması, yani şöyle çizelim, oldukça güzel, pozitif bir şey. Burayı direnç olarak işaretleyelim. Fiyat etiketimizi de şöyle yerleştirelim arkadaşlar şu şekilde. 13.36. Bakın bu kanal, kırmızı kanal altına inmedikçe sıkıntı yok. Yoluna devam etmesini bekleriz teknik olarak. Nerede sıkıntı başlar? Özellikle bakın şu bölge günlerce takıldığı bir bölge var bakın burada. Şu bölge oldukça önemli görünüyor. Çünkü hem kanalın içine girmiş olur eğer bu bölgelerin altına inerse, hem de tepelerde bir uyumsuzluk verme ihtimali oluşur çıktığında. Yani bu kırmızı şöyle çizecek olursak, evet, destek bölgesi altına sarkmaması hisse için oldukça iyi olacaktır. Şöyle 12 diyebiliriz. 12 altına sarkarsa tekrar bu şöyle çizelim. Şuradaki destek bölgesine kadar bir düşüş gelebilir arkadaşlar. Ama genel anlamda hissenin görüntüsü gayet güzel. Şu an herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Trend devam formasyonu yaparak yoluna devam ediyor arkadaşlar. 9.75'te takip etmemiz gereken önemli seviye düşüşlerde. Umarım yoluna devam eder. Yatırımcısını mutlu etmeye devam eder arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.